Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Çocuklar tekrardan merhabalar. Veteriner pandamızda hayvanları iyileştirmeye devam ediyoruz. Bakalım bugün karşımıza hangi yaralı hayvanlar çıkacak? Siz de bana yardım edin, olur mu? Evet, hemen başlayalım. Aa, sevgili çocuklar, burada bir tane yaralı maymunumuz var. Hemen onu alalım. Bakıyorum bir tane de yaralı zürafam var çocuklar. Of, başı çok büyük belada. Hemen bakıyorum, bir tane de burada tavus kuşu var. Aman Allah'ım, neler olmuş böyle ona. Şimdi bir tane araba seçelim. Hangisi olsun? Bu mu olsun? Bu mu? Ay, şu pembe çok sevimli. Bence bu olsun. Evet, veteriner pandamız işe koyuluyor. Hadi bakalım başlayalım. Önce hangisiyle başlıyoruz? Yaralı tavus kuşuyla. Ay, ne oldu böyle? Suyun içinde kaldık çocuklar. Hemen tekerleklerimizi değiştirmemiz gerekiyor. İşte bu kadar. Artık suyun içerisinden gidebiliriz. Oh. Ve hemen tavus kuşumuzu alalım. Ay, tekerleğimizi tekrar değiştirelim. İşte bu kadar. Tavus kuşumuzu hemen alalım. Şimdi zürafaya doğru yola çıkıyoruz. Gel bakalım zürafa kardeş. Of, tekrar suya girdik. İşte bu kadar. Çok uzak yerdeymiş zürafa kardeş. İşte bulduk. Zürafayı da hemen alalım. Şimdi maymuna geldi sıra. Önce yaralılarımızı alalım. İşte maymunu da bulduk. Harika, hepsini bulduk. Şimdi hastaneye gitme zamanı. Hastaneye doğru yola çıkalım. Süper, hayvan hastanesine geldik.
Şimdi ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Hayvanlarımızın her birini bir alana bırakalım. Tavus kuşunu buraya bırakalım. Zebrayı buraya ve maymunu da buraya. Ay zebra dedim, zürafa, özür dilerim. Şimdi çocuklar hayvanlarımızın tedavisine başlayalım. Tavus kuşu. Oo çocuklar, tüyleri yolunmuş, vücudunda bazı küçük minik kurçuklar var. Hemen cımbızla onları alalım. Yeşil kurçuk 1, sarı kurçuk 2, kırmızı kurçuk 3. Bir tane de yeşil burada var. 4 tane kurçuk varmış vücudunda. Aman Allah'ım, burada da var. Yeşil 1, kırmızı 2 tane kurçuk yaptı. Yeşil bir tane daha kurçuk 3, sarı 4, yine yeşil 5. Oo, yaralarını hemen krem sürelim. Evet, işte bu kadar. Çöpe atalım tabii ki. Buradaki yaralarını da hemen sürelim. Ve tabii ki ne yapalım? Sargı beziyle saralım. Yaşasın. Birazcık kendine geldi. Rüzgar geldi. Tüylerini çocuklar ne yaptı? Uçurdu. Hadi ona tüy takalım. 1, 2, rengarenk olsun. 3, bakalım. Bir tane de bundan alalım. 4. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hangisi olsun acaba? Bir tane de bu olsun. 5. Bir tane de yine bundan. Ay. İşte bu kadar. Tüyleri çok güzel oldu. Karnı acıkmış çocuklar. Hadi onun karnını doyuralım. Oo, karnı da doyarsa tam olacak. Al bakalım tavus kuşu. Karnını da doyur bakalım. İşte bu kadar. Hemen bakalım tavus kuşu kendine geldi mi? Oo çocuklar şuna bakın. Kuyruğu şahane olmadı mı? Bir bakalım. Tedavimiz tamamlandı mı? Röntgenini çekelim. Hop. Her şey çok yolunda. Süper. Arkadaşlarının yanına tavus kuşumuzu bırakalım. Wow çocuklar, renklere bakın. Çok güzel oldu.
Şimdi çocuklar sıra geldi neye? Zürafaya geldi elbette ki. Oo çocuklar, zürafamızın boynuna bir şey olmuş. Hemen bakalım. Of çocuklar, boynunda kırıklar var. Hemen ne yapalım? Kemiklerini tamir edelim. İki tane de çubuk takalım ki sabit kalsın ve sargı beziyle saralım. Çocuklar, zürafaların boynu neden uzundur biliyor musunuz? Ağaçların yapraklarıyla beslenir onlar. Ağaçların yapraklarına rahat rahat erişebilsinler diye boyunları zamanla çok uzamıştır. Hadi ne yapalım çocuklar? Sargı bezini birazcık süsleyelim. Şahane. Bir de bunu koyalım. Süper. Oo, çok iyi geldi zürafaya. Karnı acıkmış, tabii ki yapraklarla beslenecek. Hop. Bakalım yeşil yaprağı kaç lokma yiyecek? Hadi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Turuncu yaprak. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini 5 lokmada yedi. Süper çocuklar, zürafamız iyileşti, yaşasın. Bir bakalım her şey yolunda mı? Evet çocuklar, her şey çok yolunda, zürafamız da iyileşti, süperiz. Tabii ki onu da arkadaşlarının yanına bırakalım. Güle güle zürafa. Ve yolumuza devam edelim. Son olarak maymun kardeşe geldik. Of çocuklar, sanırım ağaçtan düşmüş maymun kardeş. Önce vücudundaki yaprakları alalım ve bir taraftan da sayalım. Bir tane kutuya attık. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Oo çocuklar, bir bakalım neler var. Yine kurtçuklu. Aa, minik minik. Neler varmış burada? Sinek galiba bunlar. Hadi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Süper. Hemen yaralarını ne yapalım çocuklar? Spreyi sıkalım. İyileştirelim sevimli maymunumuzu. Canı çok yanıyor. Bakar mısınız yüzüne?
Bir tane de kafasında kalmış. İşte bu kadar. Evet, şuna bakın. Oo çocuklar, maymunların en çok sevdiği şey nedir? Tabii ki muz. Hadi o zaman ona muz yedirelim. 1, 2, 3, 4, 5 lokma da yedi. Sıra bunda. 1, 2, 3, 4, 5 lokma da yine. 1, 2, 3, 4 ve tabii ki yine 5. Oh, karnı da doydu. Tamam. Bakalım her şey yolunda mı? Röntgenine bakalım. Her şey yolunda çocuklar. Maymun da sağlığına kavuştu. İyi ki veteriner pandamız var. Hadi maymunumuzu da götürelim arkadaşlarının yanına. Güle güle. Çocuklar, ne yapacağız tabii ki? Tabii ki bulunduğumuz yerleri kirli bırakmayacağız. O kadar iş yaptık, öyle değil mi? Hadi temizleyelim. Çevremizi temiz tutmak çok önemli, öyle değil mi? Tırmıkla da bunları toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 samanları topladık. Şimdi yeni saman dizelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Süper. Hadi onu biraz süsleyelim. Ay, bu kulübe çok güzelmiş. Yanına da biraz böyle yeşillik alalım. Bir de çit alalım bu şekilde. Ay çok güzel oldu. Bayrak da alalım şuraya. Şahane oldu çocuklar. İkinci yere gelelim hemen. Yeni hayvanlar için yerimiz hazır. Süpür bakalım, süpür süpür süpür. Evet, sinekleri de buradan uzaklaştırmamız gerekiyor. Sevgili sinekler, çok üzgünüm size, bunu yapmak istemezdim. Bu bir oyun sadece. Yoksa gerçek hayatta asla böyle şeyler yapmam. Hemen yeni bir ev. Oo, havuçlu ev çok güzel çocuklar. Yanına bir de böyle çiçek alalım yine. Beyaz çitlerle bence çok güzel olacak. Hadi bir de bayrak alalım. Ay şu havuz da pek bir güzelmiş. Havuz olsun. Süper oldu.
Ve sonuncu yeri temizleyelim. Temizleyelim, temizleyelim. Bakar mısınız, muz kabukları var. Tabii ki maymunumuz muz yemişti ama sevimli maymun çok ayıp. Yediğimiz yiyeceklerin kabuklarını asla ne yapmıyoruz çocuklar? Yere atmıyoruz. Çöp kutusuna atıyoruz. Süper. Şimdi buraya da bir şeyler bulalım. Ay ne bulsak acaba? Bu da çok güzelmiş. Hadi bunu alalım. Biraz da mantar koyalım. Çitlerimiz de turuncu renkli olsun. Bir de ne yapalım? Bayrak alalım. Ay şu rüzgar gülü çok güzelmiş. Dönsün bakalım. Çok güzel oldu çocuklar, harikayız. Evet, yerlerimiz yeni hayvanlarımız için hazır. Bir sonraki hayvanları iyileştirmek için ne yapacağız? Sizlerle tekrardan bir araya geleceğiz çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.